Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, evimizden yine çekimlere devam ediyoruz. Biz geldik çok şükür. Sağ salim, kazasız belasız geldik. Daha yerleşmeye yeni başlayacağız. Ee, alışverişi yapıp gelelim dedik. Çünkü bavulları boşaltınca her yer dağılıyor malum. Zaten arkası dolu. O yüzden alışverişi yapalım, yerleştirelim. Ondan sonra da bavulları boşaltırız rahatça dedik. Alışverişimizi yaptık. Şimdi uzun zaman sonra bir alışveriş videosu paylaşalım dedik. Evet, şunu hemen bir buradan çıkarmam lazım. Kaufland'dan başlayayım. Kaufland'a gittik. Kaufland'dan şöyle bir çamaşır ipi aldım. İndirimdeymiş. yirmi dokuz doksan dokuza. Çünkü benimkinin teli koptu kopacak. O yüzden e, onu alayım dedim. Aşkım şu kapıyı açalım ya. Sonra ya da bakın dur. Ben şu D M'den başlayayım. Çünkü Bulut'a bir şey vereceğim. Şunu şuraya çekelim mi Şat? Sandalye. Görüyorsunuz her yer dağınık. Arabadan getirdik koyduk.
Bulut çekil lan.
Bulut biliyor tabii, alışveriş olunca ona da bir şeyler oluyor, unutmamış. Şunu da açtık. Bakın şöyle köpekler için ama biz kedileri aldık. Şöyle bir örtü, e, soğuk soğuk oluyor. Üzerine oturunca soğuk olsun diye bir örtü.
Akım bitiyor, akım bitiyor.
Söyleyemedim. Evet, şarjım bitiyor. Hemen değiştirip gelelim. D M'den şöyle duş e, şeyleri aldık. Şunlar bizim. Şunlar da kızların. Bunları onlara aldık. Sonra şöyle diş fırçası Volkan'a, bana şu e, polyen yapmak için dişleri bundan aldım. Bu Ceren'in. Ezgi de şunu aldı. Şöyle elektrikli diş fırçası istiyorum dedi. Daha önce almıştım. Korkmuştu sesinden. Ee, artık bu sefer de aldık, bakalım deneyecek mi? Ah. <laughs> Sonra bir tane makyaj temizleme mendili aldım.
Deneyeceğim şimdi.
Al. <laughs> Seni meraklı. İki tane şöyle gözaltı maskelerinden aldım. Bulut. <laughs> Bulutuma kavuştum ben, bulutuma. Sonra kızlara bir tane şöyle gargar aldım. Bizim var daha evde. Bunlar kızların. Meraklı merak. Bir tane tuvalete şöyle ıslak mendillerden aldım. Aslında şeyden alıyorum. Ee, Aldi'den ama uğra, uğramadığım için aldım. Bir tane mak- makine için tuz aldım. Bulaşık makinesine. Bir tane tuvalete şöyle kokulu taşlardan aldım. Sonra şunu Ceren almış.
Aa,
Şöyle dudak maskesi diyor. Bundan almış. Oğlum sana vereceğim.
on, ondan stickerları claim yapıyorum üstünde.
Aha, evet geliyorum ben. Hey, torbayı aldı gidiyor. <laughs> Şu aldı ısırdı gidiyor. Ben sana vereceğim bak.
Evet.
Seninkini verelim ilk önce.
Evet arkadaşlar bak böyle stickerları var, üstüne yapıyorum.
Evet, diş fırçasını. Hadi yap bakalım. Sonra bir tane mum aldım.
Tamam babam bir
Şöyle. Şu kokusunu çok sevdim ben. Çok güzel kokuyor. Bundan aldım. Sonra gerisi ha şundan bir tane tüy toplayıcı uçlarından aldım. Bunların hepsi kedi maması. Geriye kalanlar. Kedi maması ve bulutumla Pikachu'ma yastık aldım. Volkan da topluyor. Bak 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 burada ne varmış, bak bak. Bulut. <laughs> Bakın nasıl bildi hemen. Neymiş oğlum bu? Ay ay kıyamam. Hadi in oradan, hadi gel. Sonra kısa bir Lidl'e girdim. Lidl'den neler aldım? Hemen onu göstereyim. Şöyle. Bu arada D M'e elli altı euro yetmiş sent vermişiz. D M alışverişine. Lidl'e de beyaz peynir için girdim. Ama birkaç şey daha aldım. Şunu aldım şöyle karışık e, Kellogg's. Sonra şunu Volkan aldı. Çorap. Bu da Lidl'den.
Yes, çorap aldım.
Şu Bulut'umun sticklerinden. Bulut bunu çok seviyor. Şu kedi mamalarını şuraya atalım da.
Hı hı.
Sonra bir tane tavuk şnitzel aldım. Şöyle beyaz peynirimiz. Bir tane de el bezi aldım. Ee, Lidl'e de yirmi altı bir şey verdik.
Evet.
Lidl'e. Bir tane Kellogg's, bunu Kaufland'dan aldılar kızlar. Şu indirimdeydi. Bilseydim Kaufland, Lidl'den alırdım ama artık almış bulundum. İndirimdeyken de bir tane daha alayım dedim. Sonra Kaufland'dan neler aldık? Şöyle iki tane e, fırına atılan ekmeklerden aldık. Bir tane tost ekmeği aldım. Şöyle Feldsalat bir tane. Domates. Şöyle iki paket mısır aldım. Haşlayacağım bunları. Canım çekti görünce. Bir paket şöyle salatalardan. Şey kalmamış, iceberg kalmamış. Romanya salatasıymış bu. Ondan aldık. Bir paket havuç. Sonra iki paket şöyle Schnupfnudel aldım. Bunlar da indirimdeydi. Yaparım dedim bu hafta.
Şunu Benim bu.
Evet. Şöyle makarna aldım. İki çeşit. Ezgi su aldı ama bitirmiş. Sonra bir tane Frischkäse aldım. Krem peynir. Bir tane şöyle zalata baharatlarından aldım. Bir paket. Etleri koymak için torba. Evde var mıydı bilemedim. Sonra dedim alayım da bir daha çıkmam. Şu yoğurdu Ceren aldı. Bir paket ketçap. Şöyle bir paket pick-up. Bir şişe kola. Bir şişe mayonez. Yamulmuş. Bir pakette peynir aldım şöyle.
Beğenir.
Sonra şunu da D M'den aldım. Mutfak havlusu. Patates kızartmak için. Şöyle şeftali aldım. İki paket süt. Bir tane tuvalet ilacı aldım. Şöyle patates. İki buçuk kilo herhalde bu. Kaç kilo bu?
İki buçuk olması lazım.
İki buçuk. Bir file de şöyle soğan aldım. Ve yumurta bir paket. Bir paket cips. Şöyle çikolatalar aldık. Bir tane Knoppers aldım. Şöyle iki tane Oreo aldım. Bir de Doblero, do, Dobleron, de, Doblerone aldım.
Dobrororo. Dobrororo.
Bunun beyaz çikolatasını almak zorunda kaldım. doksan dokuz sente düşmüş bunlar. Hiçbir şey kalmamış.
Kapış kapış gitmiş.
Gene gitmiş. Yetişemedim. <laughs> Şöyle Şokobons aldım.
Allah.
Bunlardan da artık bu kedi... Kedi nerede? Şey e, söyleyemedim.
Kedi.
Böcek şeyi kullanıyorlardı ya, Shellac. Yok artık arkadaşlar. İnternette yazıyor da çıkartıldı diye. E, arkasını okudum tekrardan. Shellac yok. Bayağıdır da yiyemiyorduk, o yüzden aldım. Normalde almam çok pahalı çünkü. üç yirmi dokuz mu? üç kırk dokuz mu ne? Limon. Sonra üç paket e, şöyle tavuk salamı aldım. Üçlü biber. Bunun bir de böyle üç rengi var ya. Ben hep bunu alıyorum çünkü nedense o yeşille sarı hiç yenmiyor. Hep kırmızı yeniyor bizde.
Evet, kırmızı yani.
Sonra şöyle soğan aldım. Bir paket tereyağı. Bir tane de şunu Volkan'a aldım. Ucuzu kalmamış Volkan. Kıymetimi bir pahalı çikolata bisküvi aldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay.
Çok sağ olasın. Sen olmasan ben ne yaparım acaba?
Değil mi? Ne yaparsın ben olmazsam acaba? Sonra Türk marketi herhalde. O da Kaufland'ın.
Evet.
Onu ver önce. Ayrı şey olmasın. Bir paket daha yumurta.
Sonra kedilere mama aldık. Bunları direkt böyle koyalım aşkım.
Tamam.
Tut bir düşmüş. Ay. Heh. Onları koyacağız mı? Açıkmıştır herhalde onlar.
Biraz.
Şöyle şuraya koyayım da. Karışık onlar yani. Şunu da şöyle. Heh, bunları atabiliriz. Sonra bir paket şişeye karıştık. Şöyle yoğurt aldım ufak şeylerde. Bu iyi oluyor. Hepsi açılmış olmuyor. Sonra oturma odasında benim kokum var. Şöyle bir kokum var. Ee, otomatik. Onun için bunu aldım. Bunun içinde de şöyle dört tane Spezi içeceği var. Enerji. Kaufland bu kadar mıydı ya? Kaufland. Kaufland bu kadardı. Kaufland'a toplamında yüz kırk sekiz euro yetmiş üç. yüz elli buraya vermişiz. Etti iki yüz on. Sonracığıma Türk marketinden devam edelim. Türk marketinden Ceren şöyle bir cips aldı. Ben şöyle sucuk aldık. Ezgi bunu hasretliğini çekti Türkiye'de. Şey diyor hatta dün geldiğimizde artık benim sucuğumdan yiyebilir. Sucuk aldık. Şöyle zeytin aldık. Bir paket salam aldık. Salça. Bu salça da çok güzel. Oğulcan'ın salçası. Bayağıdır yoktu bu. Sonracığıma şöyle patlıcan aldım. Bir paket sosis aldı. Kızlar bunları aldı.
Tamam bekle.
Biri mango, biri strawberry.
Benimki mango.
Tamam, buzdolabına koyalım da soğusun. Sıcak içilmez bunlar. Heh. Ve
Saçımı bağlayabilir misin?
bağlarım da. Böyle ilk alışverişimizi yaptık.
Aynen.
Şimdi şu torbayı da göstereceğim size. Ama önce Ezgi'nin saçını bağlayalım. Arkadaşlar şöyle et aldım. iki kilo kıyma. bir buçuk iki kiloya yakın e, süt danası aldım kuşbaşı. Ve bir kilo da kanat aldım. Bunları en son şey yapacağım. Bu kadardı herhalde alışverişimiz, değil mi?
Evet aşkım. Evet.
Böyle arkadaşlar alışverişimiz buydu. Toplamında kaç verdik biz ya? Şu etlere elli euro vermişiz. Türk marketine
Yani orayı da
Türk marketine otuz altı euro mu verdik?
öyle bir şey.
Değil mi? kırk euro.
Aha.
kırk euro da, e, kırk euro Türk marketine verdik. Eti ayrı ödüyoruz. Tam elli euro tutmuş. O nasıl iş?
Ne elli euro tutmuş.
Tam elli euro tutmuş etler. E, elli euro ete verdik.
yüz elli euro Kaufland. elli euro etler iki yüz.
altmış da değer iki yüz altmış. kırk euro da şey, Türk bakkalı üç yüz. otuz da Lidl üç yüz otuz.
Tamı tamına üç yüz otuz euroluk alışveriş yapmışız. Ama normal basic'leri aldık.
Normal canım.
Lazım olanları. Ee, böyle alışverişimiz böyleydi. Şimdi bu alışverişleri yerleştirelim biz. Ondan sonra bavulları boşaltacağız. Saat oldu. Kaç saat? üç. üç on geçiyor. Ee, bugün yoğunuz. Dediğim gibi alışverişleri yerleştirelim. Sonra bavulları boşaltalım. Artık yarın dinleneceğiz. <laughs> Bugün sadece bugün sadece uyuyabildik.
Biraz öyle olacak.
Yarın inşallah e, tertemiz otururuz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şöyle girmem lazım. Girmiyorum kamera.
<laughs> Böyle. Yolda çok iyi geçti.
Evet.
Ee, yolda fazla beklemedik. Ama bugün gördüm çok bekliyorlar.
Evet, bugün bayağı sıra varmış.
Evet, bugün bayağı dolu. Böyle. Hadi bakalım. Açalım müziği. Başlayalım işlere.
Aynen, başlayalım.
Değil mi? <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki vlogda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Haydi bakalım, haydi.
Hadi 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 çabuk.
Tokam nerede tokam?
Çabuk.
Einfach eline attığını toplayacağız.
Aha, iPhone.
Einfach, çok çok einfach. Hadi.